Merhaba teknoloji ve otomobil tutkunları. Bugün sizlerle, teknoloji dünyasının önde gelen isimlerinden Xiaomi'nin yeni elektrikli S U V modeli olan Xiaomi Y U yedi hakkında bildiğimiz tüm detayları paylaşacağız. Elektrikli otomobillerde oyunun kurallarını değiştirebilecek, bu modelin tasarımından performansına, bataryasından fiyat tahminlerine kadar her şeyi inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci tasarım ve boyutlar. Xiaomi Y U yedi, görenleri kendine hayran bırakacak bir tasarıma sahip. Aracın genel hatları son derece modern ve şık. Keskin kenarları ve aerodinamik yapısı, bu otomobili hem teknolojik hem de estetik olarak öne çıkarıyor. Boyutlar. Y U yedi'nin boyutları, elektrikli S U V segmentindeki rakiplerinden geri kalmıyor. Uzunluk, dört bin dokuz yüz doksan dokuz milimetre. Genişlik, bin dokuz yüz doksan altı milimetre. Yükseklik, bin altı yüz milimetre. Dingil mesafesi, üç bin milimetre. Bu boyutlar sayesinde aracın iç mekanı son derece ferah olacak gibi görünüyor. Geniş dingil mesafesi, yolculara ekstra konfor sağlayacak ve uzun yolculukları daha keyifli hale getirecek. Ağırlık. Aracın toplam ağırlığı iki bin dört yüz beş kilogram olarak açıklandı. Bu, elektrikli S U V'lar için makul bir değer. Yüksek performanslı batarya ve motor sistemlerini desteklemek için yeterli dayanıklılık sunuyor. Tasarım detayları. Y U yedi'nin ön tarafında, Xiaomi'nin sade ama çarpıcı bir şeklinde tasarladığı L E D farlar yer alıyor. Keskin hatlara sahip farlar, aracın daha agresif bir görünüm kazanmasına yardımcı oluyor. Arka tarafta ise yatay L E D stop lambaları, aracın modern estetiğini tamamlayan bir detay. İkinci performans ve motor gücü. Xiaomi Y U yedi, performans söz konusu olduğunda elektrikli S U V segmentinde adından söz ettirecek bir model. Motor güçleri ve teknik detaylarıyla dikkat çekiyor. Motor gücü. Aracın çift motorlu bir düzenekle donatıldığı açıklandı. Ön motor, iki yüz yirmi kilowatt. Arka motor, iki yüz seksen sekiz kilowatt. Toplamda beş yüz sekiz kilowatt, yani tam altı yüz seksen bir beygir gücü sağlıyor. Bu, aracı rakiplerinden çok daha güçlü bir noktaya getiriyor. Hız ve performans. Xiaomi Y U yedi, maksimum iki yüz elli üç kilometre saat hıza ulaşabiliyor. sıfırdan yüz kilometre saat hıza kaç saniyede çıktığı henüz açıklanmasa da, bu tür bir motor gücüyle bu sürenin dört saniyenin altında olması bekleniyor. Sürüş deneyimi. Aracın gelişmiş sürüş destek sistemleri ve hassas direksiyon yapısı, hem şehir içi hem de uzun mesafe yolculuklarında benzersiz bir sürüş deneyimi sunacak gibi görünüyor. Üçüncü batarya ve menzil. Elektrikli otomobillerde en kritik özelliklerden biri, batarya kapasitesi ve menzil. Xiaomi Y U yedi, bu konuda da beklentileri boşa çıkarmayacak gibi. Batarya teknolojisi. Xiaomi Y U yedi, CATL tarafından üretilen nikel manganez kobalt alaşımlı bir batarya kullanıyor. Bu batarya tipi, hem dayanıklılık hem de enerji verimliliği konusunda öne çıkıyor. Menzil. Henüz bataryanın kapasitesi ya da menzil bilgileri resmi olarak açıklanmadı. Ancak, Xiaomi'nin amacının rakiplerinden geri kalmamak olduğu düşünülürse, altı yüz yedi yüz kilometre menzil sunması bekleniyor. Bu, Tesla Model X ve diğer premium S U V'larla rekabet edebilecek bir değer. Hızlı şarj. Y U yedi'nin hızlı şarj desteklemesi bekleniyor. Tahmini olarak yirmi dakikada yüzde seksen doluluk seviyesine ulaşabilen bir şarj sistemi sunabilir. Dördüncü teknolojik donanım ve iç mekan. Xiaomi'nin teknoloji odaklı bir marka olması, Y U yedi'yi bu alanda da öne çıkarıyor. Ekranlar ve gösterge paneli. Aracın iç mekanı, minimal bir tasarıma sahip olacak şekilde planlanmış. Tamamen dijital bir gösterge paneli ve merkezi bir dokunmatik ekran bulunacak. Xiaomi'nin M I U I tabanlı bir arayüz sunması bekleniyor. Bu sistem, sürücünün tüm ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde tasarlanmış. Akıllı asistan. Xiaomi'nin yapay zeka destekli bir akıllı asistanı aracın kontrolünde büyük bir rol oynayacak. Sürücü, sesli komutlarla aracın çeşitli fonksiyonlarını kontrol edebilecek. Konfor ve alan. Y U yedi'nin geniş iç hacmi, hem sürücüyü hem de yolcuları memnun edecek. Premium malzemeler kullanılması beklenen iç mekan, lüks ve konforu bir arada sunacak. beşinci Xiaomi Y U yedi'nin fiyatı ve çıkış tarihi. Global fiyat. Xiaomi, Y U yedi'yi öncelikli olarak Çin pazarında piyasaya sürecek. Aracın fiyatının iki yüz elli bin ila üç yüz otuz bin yuan arasında olması bekleniyor. Bu da yaklaşık otuz dört bin beş yüz kırk beş bin beş yüz Amerikan doları aralığına denk geliyor. Türkiye'deki tahmini fiyat. Türkiye'de elektrikli otomobillere uygulanan vergiler ve ek maliyetler nedeniyle Xiaomi Y U yedi'nin fiyatının bu seviyelerin çok üzerinde olması muhtemel. Tahminlere göre aracın Türkiye fiyatı iki milyon Türk lirası ve üzerini bulabilir. Geliş tarihi. Xiaomi Y U yedi'nin iki bin yirmi beş yılının ortalarında Çin'de piyasaya sürülmesi planlanıyor. Türkiye'ye gelişi ise iki bin yirmi beşin sonlarına doğru olabilir. Sonuç. Xiaomi Y U yedi, elektrikli otomobil piyasasında önemli bir oyuncu olmaya aday. Hem teknolojik yenilikleri hem de performansıyla dikkat çekiyor. Aracın Türkiye'de popüler olup olmayacağı, fiyatı ve altyapı desteğine bağlı olarak şekillenecek. Sizce Xiaomi Y U yedi, Türkiye'de başarılı olur mu? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.